Uçaktayım. Yanımda Domenico Tedesco oturuyor. Döndüm, dedim ki, hocam bir, Galatasaray'ı çok önemli bir rakip olarak gör ama kafanda büyütme ve Galatasaray'ın G'siyle ilgili bile derbi zamanları hariç tek bir kelime konuşma. Galatasaray'ı hayatımızdan silelim. En başta sen sil. İki, saha dışı, saha içi olaylarıyla ilgili kesinlikle sen demeç verme. Sen konuşma. Federasyon, şudur budur konuşma. Hakemlerle ilgili de konuşma. Üç, sahaya odaklan. İşin sadece saha olsun. Sadece sahaya bak. İşimiz saha. Rakiplere odaklan. Dört, içerideki maçların hepsini kazan. Ne yap yap kazan. Biz çünkü biz şampiyonlukları hep içerideki maçlarda kaybettiğimiz puanlarla verdik.